Selamünaleyküm cümleten hayırlı sabahlar. 6.03 oldu saatler. Bursa çalışmaları bitirdik. Biliyorsunuz bugün Urfa'ya yorum yapmayacağız. Katıl bölümüne video atmayacağız. Pazartesi, çarşamba günleri bizim dinlenme saatlerimiz oluyor artık, dinlenme günleri. Sadece birer program, onu da herkese açık olarak paylaşıyoruz. Diğer günler katıl bölümüne video paylaşmaya devam ediyorum. Aylık 50 TL. Bunu videonun ortasında tekrar belirtmek istiyorum. Çünkü videonun başlığını ileri sarıyorlar, duymuyorlar. Daha sonra yorumlarda soranlar oluyor. Gerçi son yaptığımız videoda da bunu yapacaktık ama unuttuk, sona sakladık, yine son zamana kaldı. Evet, 10 koşuluk program var. Bugün Bursa'da ilk altılarda alternatif teklerle ilerleyeceğim. İkinci altı ama yani kısıtlı bir öneriyle. İkinci altılarda bir tane sığınacak limanım olacak. Diğer taraflarda da sürpriz beklediğim isimleri, sürpriz beklediğim ayaklardan sizlere yine bahsetmeye çalışacağım mümkün olduğunca. Dün Lipsos'u ikinci yaptık artık, yani 14 gün ganyan mı ne vardı onda galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yani ikilisini alanlar olduysa yine başarılı bir gün geçirmişlerdir. İkiliden faydalanmışlardır, işte altılıyı bulamasak da ikiliden faydalanmışlardır. Biz yine öne çıkartacağımız isimlerden mümkün olunca bahsetmeye çalışacağız. İnşallah böyle doğru bir kurguyu yapar. Sonuca da ulaşırız. 10 koşu program var dedik. Altılı ganyan saatleri geri alındı biliyorsunuz artık. 12.30'da başlayacak ilk koşu. Birinci altılı ganyan bu koşuyla beraber start alacak. Saatlere dikkat edelim. Kış saati uygulaması yapılmıyor ülkemizde ama kaldırıldı. Tabii kış geldiğinden dolayı saatler at yarışlarında bir yarım saat, yarımşar saat böyle artık geri gelmeye başlıyor. 12.30'da birinci altılı ganyan birinci koşuyla beraber start alacak. Şart 4 bir koşuyla başlıyoruz. Abone olup beğendiysek tabii. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak. Aslında buraya iki isimle geçeceğim. Bir yanım böyle dedi ki bana ya 126 günlük araya da pek aldanma. 2 numara Kalimor bu grubu geçer. Muhammed Melih Bilgin de var üzerinde. Bu atı tek alt <laughs> başlı altılıya diye böyle içimden bir his vardı. Sadece böyle 3 numaralı Storm Runner'dan korktum açıkçası. Şimdi Storm Runner ön tarafa gidecek. Island Breeze ön tarafa gidecek. Stay Bright ön tarafa gidecek. Dreamliner ön tarafa gidecek. Şimdi böyle baktığım zaman Island Breeze <coughs> şu an için performans verememiş bir isim. Sadece son çim yarışında bir döncülük elde etti. Kumda da ne yapacağını bize belli değil. Stormlarına gücü yetmeyebilir. Stay Bright 260 günlük arayla geliyor. Mesafe kısa olsa da biraz nefes yönünden etkilenebilir ki daha çok çim yarışlarında bu isimde başarılı olduğunu görüyoruz. Dreamliner'da yine kum pistte performans verememiş bir isim. O yüzden Stormrunner bu öndeki rakiplerini bozup koşuyu kazanan isim de olabilir diye 2 ve 3 şeklinde iki isim de buraya geçmeyi daha doğru buldum. Varsa sizin de takip isminiz, tuttuğunuz isimler ekleyebilirsiniz. 2 ve 3 benim için bir tık daha ön planda bu koşuda.
İkinci koşu maiden bir koşu. 3 yaş Araplar 1300 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da yine iki isimle ben devam edeceğim. Çok fazla birinci altılıyı kafa karışıklığına sebebiyet vermeden yavaş yavaş iki isimle buraya da geçmeye çalışacağım. Şimdi buradaki isimlere baktığımız zaman çoğu performans verememiş isimler. Koşu koşmuş atlar ya çimde performans vermişler ya da hiçbir koşularında bekleneni verememiş isimler. Henüz bize bir şey değişik bir şeyler gösteremediler daha doğrusu. İlk koşusunda 6.lık elde ettikten sonra güzel çalışmaları buraya gelen 4 numaralı Kayalp Bey. O günkü 6.lığı da çok uzak ara bir 6.lık değildi Kocaeli'nde. 1.40.29'da biten koşu 1.41.79'da bitirdi. Yani Derya değil zaten o gün bizim kendi kuponuma da ben tek atmıştım. Değerlendirdiğim isim çok da kötü bir grup değil. Macengo Lucien, Kubik Kızı, Koçerim gibi isimler arkasından ilk yarışında 6.lık elde etmesi yaptığı 1.41.79'luk derece. Bugün yani aynı mesafe koşsa 1400 koşsa 1.40 belki buralara 1.31 içinde de koşabilir diye düşünüyorum. 1.32 içinde koşabilir diye düşünüyorum. 4 numara Kayalp Bey koşuyu kazanmaya yakın. Mahsun Demirbaş çalışmalarını da yaptırıyordu yanlış hatırlamıyorsam. İlk koşusunda da bu isim binmişti. Evet, çalışmalarını da yaptırıyor Mahsun. Başarılı bir koşu sergileyebilir. Bunun yanında sürpriz isim önereceğim ben sadece. 11 numara Sancak Rüzgarı İsmail Dinar'la start alacak. 161 günlük bir arası var. Bir joker temsilcisi. Bursa'da çok yağmur yağıyor birkaç gündür. Pist muhtemelen sulu olacaktır. İlk koşuda çimde bir varlık gösteremedi. Araya gitti. Aradan geldikten sonra bu pistleri seveceğini düşünüyorum ben Sancak Rüzgarı'nın. Çalışmadaki görüntüsüne istinaden sürpriz hanesinden değerlendirmek istiyorum. Yani bunun yanında Mustafa Çendekler olduğu yine 129 günlük aradan gelen ilk kum pist yarışında 3. elde eden Bay Elmas var. Tutuyorsanız bu isimlere şans verebilirsiniz. Benim için bir favori bir sürpriz hanesinden önerdim. 4 numara Kayalp Bey ve 11 numara Sancak Rüzgarı bir tık ön plana çıkan isimler oldular. Üçüncü koşu şart 4. 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da 5 numara Grand Mission Mustafa Çek'le 11. kez bir araya gelecek. Benim çalışmalarımda en çok beğendiğim isim oldu. Zaten grupta da bir tık daha üstün bir isim olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Bu ismin yine ön plana çıkan isimlerden bir tanesi oldu. 6 numaralı Max Miano çalışmalarını çok beğendim. Henüz kazanamasalar da 7. kez bir araya gelecekler Nevzat Avcı'yla. Ben yine şansının olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı Guliyev ön tarafa çıkacak Chico Hasan Bey ile beraber muhtemelen liderliği de alır diyorum ben Guliyev'in. Yani son düzlükte bir şekilde böyle direnç gösterebiliyor rakiplerine. Son 3. oldu koşuda aslında <laughs> Pardon. Overti ve Kinkeral'e direnç göstermişti. Geride bıraktığı grupta bu gruptan çok daha üstün isimler Dems Victory, Beyond Recognition, Quampo, Zisino, Atom Cebil gibi isimler bu gruptan daha üstün isimler. Acaba bu koşu ondan bir şeyler götürdü mü yoksa performansını devam mı ettirecek? Bu bende soru işareti olduğu için 3. Sırada şans verdim. 5-6-2 yine böyle biraz daha ön plana çıkan isimler. Ama 7 numara Niğde Bey'inden vazgeçmeyelim diyen varsa yazsın. Çünkü çok takip ettik. Banko önerdik. Bir türlü getiremedik. Yine yazsın. Beklemedik bir zamanda bombayı patlatabilir. Bunun dışında 1 numaralı Fortinello Zülfikar Kalabut'la 16. kez bir yere gelecek. Uzun zamandır kazanamıyor ama bir gün bu bombayı patlatabilir. O da bugün olabilir. Bu isme de şans vermek isteyenler, yeri olanlar şans verebilirler. 5-6-2 bir tık ön planda, 7 ve 1 buraya çok at yazacaklar için önerimdir. Dördüncü koşu şart 4 yamak 1 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum pistte koşulacak bu koşu. 2 numara Erdoğdu güvenenler ilk altlar dahilinde çünkü belli bir tek adayım yok. Sadece öne çıkarttığım isimler var. 2 numaralı Erdoğdu'yu tek olarak değerlendirebilirsiniz. Yarış kazanma karakteri biraz düşük. Gruba baktığımda Bombacan son koşusunda biz banko olarak önermiştik. Eymen Ağa'ya baskı uygulamadı. Eymen Ağa da sermayeli şekilde virajı döndüğü için sonlara kadar direnç sağlayabildi ve koşu kazandı. Bombacan bugün aynı şeyi Balmelda'ya yapacak mı yapmayacak mı? Burası soru işareti. Eğer bunu yapmazsa Balmelda'ya iş döner yine. Eymen Ağa'nın yapmış olduğu sürprizi bu sefer Balmelda gerçekleştirebilir. Ama bu sefer baskı yapayım diye üzerine gittiği takdirde, Balmelda'nın üzerine gittiği takdirde Erdoğdu'nun da şansının arttığını görebiliriz. 2 numara Erdoğdu tek olarak değerlendirilebilecek bir isim bana göre. Burada şansının çok olduğunu düşünüyorum. Eğer ki buraya at yazarsak o zaman ayırmayalım. 1 numara Bombacan'ı yazıyorsak 3 numara Sınır Tanımaz da bizim arkadaşımızın atı. Son koşusunda beraber izlemiştik. Ergül'le beraber hipodromda birlikte izledik. O gün 9. oldu. Bugün Dilbağ takısı aldığını görüyorum. Herhalde o Mahsun binmişti yanlış hatırlamıyorsam son koşusunda. Evet, Mahsun binmişti. Bugün için Dilbağ takısı almışlar. Uzayan mesafe var biraz daha. O gün 1800 olması lazım. 1800'dü. Bugün 2000 metre çıkıyor. Uzayan mesafeler daha başarılı koşuyor. İyi bir koşu sergileyebilir. Bunun dışında yine önlerde gidecek olan 4 numaralı Balmelda'da Kürşat Yılmaz'la burada kazanan isim olabilir. 2 numara benim ilk altılar için sığma limanım. Ama burada tek atmayacaklar için, başka yerde teki olanlar için de at yazacaklara 1-3-4'te rakip olarak önereceğim isimler olacaklar.
Beşinci koşu ikinci altılı ganyanda başlangıç ayağı handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak. 4 numara Önderhan. Yani bugün benim bültende favori ama yani şu an için favori olmasına rağmen ben AGF'de birinci at çıkacağını da düşünmüyorum çok fazla. Yine de Önderhan burada Alican İnci ile dördüncü kez bir yere geliyor. Son iki kum koşusundaki özellikle son koşusu fena değil. Güzel bir koşuydu. İdmanlarında formunu devam ettirdiğini görüyorum. Önderhan benim burada en şanslı gördüğüm isim olacak. 5 numaralı Ulu Fırat koşunun liderini almasını bekliyorum. Mertcan Çelik deklaresi var. Bugün yine zor kazanan bir isim ama böylesine bir grupta başarılı olması beklenebilir. 1 numaralı Mahirini Mahmut Bağlı 3. kez bir araya gelecek. Dikencik arasına ait isimler her zaman tehlikeli olabiliyor. Bir şans verelim. Son sıradan da sonunda kazanmayı başaran 3 numaralı Merenes koşu beklenmedik şekilde erken süratlenirse yapacağı düzlük sprintiyle koşu kazanan taraf olabilir. 4, 5, 1 ve 3 ben de biraz daha ön planda. Burada bir at aklımda kaldı. Onu çıkardım. O da Cana Gel. Daha çok çimde başarılı olan bir isim. Gelibolu temsilcisi. Kumda da 8 koştan 5'i 2 ve 3.lük olarak tamamlamış. Çalışmalarını beğendim. Yarış hayatına da kumda başladı. Daha çok çalışmalarını beğendim ama sığdıramadım. Yeri olan varsa 7 numara Cana Gel'de bir çarpı atsınlar. 6. koşuda ilk altılı sona erecek. Maiden bir koşu, 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Benim için aslında zor geçmesini beklediğim bir koşu. Burası 7 numaralı Ala Gözlüm'le başlayacağım. Ben koşunun liderini almasını bekliyorum. 63 günlük arayla da dinçlik yarışı yapacaktır. Kumda iki koşusu var. Bir dördüncülüğü güzel. Diğer yedinciliği çok da beğenim kazanmadı ama bugün 52 kiloluk bisikletle Eren Akkaya'yla başarılı bir koşu bizi izlettirebilir. 7 numaralı Ala Gözlüm benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. 1 numaralı Bay Maraton son koşusunda favorimizdi. Beklediğimiz koşu yapmadı. Bugün kum piste geliyor. Çalışmaları fena değil. Başarılı bir koşu izlettirebilir. 2 numaralı Ben Hasan koşunun favorisi çıkacak Berkant Gökçe ile kum çim ayırt etmeden üçüncülükler elde eden daha çok bir isim. Bugün böyle bir grupta yine başarılı olmasını bekliyorum. Daha sonra 9 numaralı Kutan Güzeli ve 10 numaralı Melike Sultan'ı da çok at yazacakları yine öneri olarak burada sunuyorum. 7, 1, 2, 9 ve 10 bu koşudaki sıralamamda bu şekilde oluştu. 7. koşu ikinci altılı ganyan devam ediyor. Handikap 17 bir koşulu 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum pistte koşulacak bu koşu. King Arel muhtemelen koşu liderliğine çıkabilir. Mitir Mill da ön taraflara böyle çıkan olmadığı zaman çıkmayı seviyor veya 1-2 gitmesini seven bir isim. Burada bu iki isim yani koşuya süratle katabilir aslında. Böyle bariz inatçı bir isimler değiller ama Mitir Mir, King Arel ön tarafı ısrarla isterse Mitir Mir mutlaka yarım boy gerisinde olacaktır onun. Çok da fazla salmayacaktır.
Pist sulu olduğu takdirde Metin Mir de aslında böyle koşuları seven isimler ama King Karel gücüyle 3'te 2 yaptığı Apranti Sezer Çelik'le burada şanslı olarak görülüyor. 2 numara Overti son zamanlarda çok formda, son iki koşusunu kazanmayı başardı. Bugün Mustafa Çelik'le var. Ağır kilosuna rağmen iç kulvar avantajıyla yerini kolay alacağı için burada şanslı olabilir. Bunun dışında 4 numaralı Mitchell Mill yine böyle havaları seviyor. 4'te 2 yaptığı jokey Onur Yıldız'la bir çarpı atmakta fayda var. Bunun dışında 3 numaralı Kara Akrep ve 6 numaralı İşin Aslı da yer olanlara önerimdir. 1, 2, 4 bir tık ön planda, 3 ve 6 yer olanlara burada önerimdir. Tolga Yıldız bugün at binip binmeyeceğini bilmiyorum. Rapor listesine baktım da ben onu <laughs> hiçbir şekilde anlayamadım. 20'sinde rapor bitiş olarak gözüküyor ama bugün at binecek mi yoksa bugün de mi raporlu yarın mı binecek onu çözemedim. Yanlışlık olmasın. Ayak parmağım kırılmıştı, el parmağım kırılmıştı son şeyde koşusunda. Bir raporu vardı. O yüzden onu tam netleştiremedim. Yani ben fabrika çalışırken de onu bir türlü bile <laughs> anlayamamıştım. 20'sinde rapor bitiyor olarak gözüküyor normalde. Bugün yine at binebilir ama onu tam olarak emin olmak lazım. Belki tekrar rapor alacak. Bilemiyoruz onu. 8. koşu şartlı 3 dişlere ait 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Yapmış olduğu ilk startında 1.17'lik bir dereceyle Tugay Alıcı eşliğinde 1200 metre kumda Bursa'da yaptığı sprintiyle koşuyu kazanmayı başaran, bugün 73 günlük aradan sonra 1400 metre mesafeye çıkacak olan ve bir takı değişikliği vardı galiba bu ismine yine. Dilbağı almış bu isim. Bugün şartlı 3 koşuda çalışmalara baktığım zaman 9. aydan itibaren hiç ara vermeden sürekli sahada olmuş, bir 10. ayda bir boşluğu var. O da zannedersem bir sorunu vardı. O sorunlar giderildi. 11. ayda tekrar sahalara dönmüş. Son çalışması 49.7, 23.9 rahat bir çalışmaydı. My Riveri burada bu koşuyu kazanmasını beklediğim isimdir. 3 numaralı My Riveri'yi Tugay Alıcı eşliğinde tek olarak değerlendireceğim isim olacak. 9. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Yine benim zorlandığım koşulardan bir tanesi, 4 ismi biraz ön plana çıkartacağım. 2 isim de çok at yazacak olanlara sürpriz anasından önerim olacak. 1 numaralı Pınar Ağası koşu koşma tecrübesi, kum çim ayırt etmeden her pistte koştu bugüne kadar, kazanırlarda dolaştı ama bir türlü kendini son böyle altın vuruşu yapmayı beceremedi. Recep Ketme ile bugün start alacak ilk kez yeni mezun aprantilerden. Pınar Ağası ilk şansı veriyorum. 2 numaralı Altolga son ikinciliğinden sonra burada favori olmayı hak ediyor. İkinci sıradan bu isme şans verdim. 6 numaralı Şah Fırtınası Kürşat Yılmaz ikinci kez bir araya gelecek. Bunun dışında önde boş kalacak olan Mahmut Bay'la start alacak 4 numaralı Onur'um. Yine 4. sıradan şans verdiğim isimler. 1, 2, 6, 4. Ben de bir tık daha ön planda.
Ben 3 yaşlı Arap meydanlarına bu tür gruplara çok at yazarım diyenler için 9 numara Şahlan Kız ve 10 numara Tuzlukçu'yu da öneri olarak sunabilirim. 1, 2, 6, 4 ön planda, 9 ve 10'da çok at yazacaklar, değerlendirebilirler. Günün 10. ve son koşusu handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Arda muhtemelen liderliği alacaktır. Keleşan, Müslüm Başkan, Baldiyer gibi hafif ayağına seri isimler var. Koşu erken süratlenmesini bekliyorum. Çünkü Ardahan'ı bu mesafelerde boş bıraktığında, hele ki biraz ıslak sulu pistlerde kaçak atlarında avantajlı olduğunu düşünürsek yakalaması zor olacaktır. Muhtemelen diğer isimler de erken baskıya başlayacaklardır. Bir numaralı Baldiyer ağır kilolu bir kısrak olmasına rağmen geçen gün de Herekli'yi öğrenmiştim bu şekilde. O gün güzel bir ganyanla gelmeyi başarmıştı. Koşuyu kazanmayı başarmıştı. Ali Yıldız <coughs> pardon. Yani Ali Yıldız'ın binmiş olması çok fazla kurşun alacağı anlamına geliyor aslında. Yani Ali Yıldız 50 kilo da deklar olan bir isim. Nereden baksanız bir 13 kilo falan kurşun alacak bu isim ama ben yine bunların hepsini göze alıp Baldiyar'ı değerlendireceğim. Benim ilk sırada sizlere önereceğim isim olacak. Bunun dışında 9 numaralı Yeşilkale sonuç koşusunda çok farklı bir değişim gösterdi. Önce kazandı, sonra 4. ve son koşuda ikincilik elde etti. Selim İpek de 7. kez bir yere gelecek. Yeşilkale'de bir çarp atmakta fayda var. 7 numaralı Ardahan koşunun liderliğini yapacak. Dediğim gibi sonlarda durmaz, yakalanmayabilir. 3. sıradan şanslı. 10 numaralı Şanlı Kafkas sonuç koşusu kazanarak geliyor. Formda bir Arap atı rakip olarak karşımıza almak istemem. Ve çalışmalarını beğendim. 8 numara Kızım Aysima'da yine benim burada şans verdiğim bir diğer isim. 1, 9, 7, 10 ve 8 son koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Hepinize bol şanslar diliyorum.